Salam əziz dostlar, mən Məhəmmədəli. Bu günlər sizlərlə Minecraft Pocket Edition oyunumuzda ilk bölümümüzü çəkirik. Əvvəlcə girək buradan girişimizi eləyək. Minecraft Pocket Edition gerçekten çok qəşəng bir oyundur. Tövsiyə edirəm. Yəni bu oyunu bilməyən yoxdur da, amma yenə də deyim yəni. Yani düşünün. Allah canım. Oyunda da başka videolar da gelecek. Başka oyunlara. Koyun, dur lan koyun. Əvvəlcə qoyunları öldürək. Çünkü bilirsiniz ki qoyunları tapmaq biraz gec olabilir. Öl lan, bir de biz ölün. Bir de biz ölün. Öl lan. Öl lan, dur lan, öleceksin ha. Abi vaktim çok gidiyor ya benim bunlarla. Evet, bir tane oldu, hadi. Hop. Allah'ım buraya. Evet. Hadi. Facecam yok. Hələ ki. Ama ilerleyen bölümlerde GTA videolarında, evet, GTA Vice City, GTA San Andreas, GTA 4 ve GTA 5'e başlayacağım. GTA 5 modları en çok göstereceğim. Neyse, hop hop, zıplaya zıplaya gidiyoruz yalnız. Şimdi şuradan hemen odun kırmaya başlayaq. Kıra. Hop. Crafting table yapalım. Bir tane daha lazım. Niye lan, dur. Oluyor. He doğru. Balta eləmək üçün 3 tane lazım. Bu değil mi sürət deyil bu. Yakın mənə elə gəldi ya. Neyse. Abi, he. Balta şurada bir tane var yapalım. Bir tane de kılınç düzeldik. Kılınç, kılınç, kılınç. Yani kılınç, kılınç. Neyse. Yo yo, bu sürət. Heh. Hop, la la. Əla.
Arkadaşlar videoma like atın. Like. Ne bileyim işte like atın, bir beğeni gelsin işte. İyi bir like gelirse bunun, iyi bir like gelirse daha doğrusu güzel bölümler de gelecek. Minecraft modlu survival bile çekebiliriz. Bunları yapabiliriz işte de. Neyse biz tez evimizi düzeltmek için şunları satıp biraz kesek. Dur şunu da. Aha dur. İnek. İnek. Merhaba. Bu inek inek sen. Aldattım lan öl. <laughs> Gerizekalı bana bakıyor bir de. Bana bakıyor. Niye bana bakıyorsun ya? Hayret bir şeysin ya. Şunu da keselim. Neyse. Bəsir o kadar bəsir yerdə. Şuradan biraz taş mı alsam ya? Hazır buraya gelmişim, biraz buradan buralardan biraz şey de götüreyim. Size taş, saat, belə. Neyse şundan kas, kas, kas. Hepsini kullanacağım zaten. İndi. Kazım ne deyirlər bunu bizim dilimizdə? Unuttum. Türkçesi kazmadı. Çapa deyildir. Yok, çapa değil. Çapa ayrı şey. Çapada tarladan istifadə edirlər. Unuttum. Bilirsinizsə bunu yazarsınız da yorumlara. Biraz böyle kadar. Oo, inanmıyorum. İnanmıyorum. Baksanıza kömür buldum. Vay. Allah kıracak mı? Evet kırdı, tamam. Bir an korktum. Kırmaz dedim. Harika ya. Ben de diye düşünürdüm ki ayda indi. Odundan zaten indi eləyəcək kömürü. Odun kömürü yani. Allah. Ha, o kömürlər qədər yaxşı gəlir. Kömürləri qəşəng götürək.
Əla. Oo, qəşəng kömür çıxdı yalnız buradan. Oha, hələ qurtarmadı. Vay, ondan buraya gəlməmiz yaxşı oldu bizim ha. Ya bitmiyor. Nasıl bitmesini hiç istemem yani. Sınırsız gelirim alırım, ne güzel olurdu ya. Ha bitti, bakalım kaç tane? 19 tane. 20 olsaydı iyi olmaz mıydı? Bakayım iyice. 20 tane. Harika olduğunu düşündüm. Şimdi he, dur lan, taş o kadar mı lan? Neyse. Bir tane şu. Ne aldım lan? Ne yaptım lan? Ha, 17 tane taş yapacağım lan. Hop. Hop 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 hop. Hop. Bunlar şişe. Düzeltmek üçündür. Hop. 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 Nasıl? Nasıl şuradan? Lan ne var lan? Neyse. Lan niye düşüyorsun? Neyse. Neçə dənə oldu? 21 dənə. 21 dənə bəs eləməz əslində amma neyse. Dur dur, şansımı yoxlayacağım, dur. <laughs> Gelmedi. Ay canım gitti, neyse. Bir damcı gitti zaten. Önemli değil. Şimdi şuradan kalk. Evimizi düzeltme. Ay dur. Dur lan. La çıkamıyor. La çık. Heh. Evimizi nereye yapsak? Şuraya mı? Yok şuraya yapsak ya. Dur şimdi. Geliyorum la. Hop. Allah seni kalmasın demedim. Ulan dur, bir koyacağım ölecek bak. Bak. Hop. Hemen minnoş. Aa bak bak yaptık. Allah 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 başladı. Hop. Hop. Aa bu ne? Ha indi görün. Position.
Hi. Görəsən zireh verir. Yox, vermir. Belə taxırsan başa. Amma ya, bu qaranlıq deyil ha. Neyse, biz yavaş yavaş <clears throat> evimizi eləməyə başlayaq. Şundan da bir tane alalım. Neyse, güneş oradan çıxıb. Nereden bildim diyeceksiniz. Çünkü bu güne bakan, güne bakan güne bakar. Espri anladın mı? Espriye gel. Neyse, seni de alayım. O ne lan? Abo, bir dakika, bir dakika. He, yanlış görmüş. Elə bilim kənd var da. Az yavaş yavaş da havada qaralır. Dadırır. Şu tövüklər də öldürək. Oh, neyse siz qalın orada. Başlayaq. Hava qaralır yalnız yaxşısa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine. O ne kadar oldu? Dur şu küncləri belə qoyum ki, bilək. Bura qoy, bura qoy. Bura qoy. Bura qoy, bura qoy. Bura, bura. Aman. Allah, yanınıza gəlin, hava qaralır. İşimiz çətin. Bura, bura. Allah, gerçekten yalnız. Ne oluyor lan? 1, 2, 3, şunu koy. 1. Neyse, onu kalsın orada. 3, bir tane mi kaldı? 1, 2, 3, şunu koy, 4. Ha. Şuraya gel. Şuraya koy. Şura. Ve şura. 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 Ya ve crafting table'ımızı koymak için bir yer arıyorum. Allah, canavarlar çıkabilir yalnız hemen. Hadi hadi, kapı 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 lazım bana. Tatarat. Neyse, zaten zombi sanki buradan geçmez neyse. Bak sen ne yaptın? Bak kendin geldin lan. Danıncından odun gezdirəm, belə bir şey olamaz. Neyse. Tez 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 evimiz yan. Allah geliyor. Gelme. Allah rızası için gelme ya. Gelme.
Aa, dur yatağı tez düzəldə bilərəm. Dur. Yataq yataq. Aferin. Hə, hadi yat lan. Hadi. Hadi çabuk düşman gelmeden. Hehe. Bakalım. Hadi lan. Ev lan. Bundan geliyorum ben, dur. Evle mi lan? Bak iki oldu ha. Kendi elə bildim var ama yokmuş, neyse. Tez tez. Neyse evimizi yavaş yavaş dekorasyonlarına falan başlayalım. Şimdi bize bir tane fırın lazım. Şunu koy. Şu etleri at gitsin. Yalnız etler de bayağı toplamışım be. Hepsini oraya atamaz. Başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Biz de bu evi 13 mü düzeldik? Yalnız ben dur. 1 2 3 4 olsa bir tane daha lazım. Hay anasını ya. 1 2 şunu şöyle çek. 1 2 3 4 şunu şöyle şunu şöyle getir. Dur hemen. Tez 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 tez. Neyse hadi. Hop. Ya 23. Benim yine ağacı filan kesmeliyim. Bir dakika lan şöyle. Abi. Hem şunu şöyle yapsam. Şunu şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle gideceğim hayır. Valla 10 numara 5 yıldız neyse. Tez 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 tez. Hop. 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 Bəs eləməyəcək. Yaxşı ki dedin deyirsiniz değil mi? Neyse. Şuna erkek yesin. Ek, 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 ek. Evet yan yana ektim ama neyse. Tez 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 tez. Arkadaşlar birazdan videonu da bitireceğim. Aha. Örümceğin sesi. Burada bakın ne şey çıxıb şeyler ha. Buralarda mı? Allah senin gibi ben. Aa, at var lan. Yani at olması da qəşəngdir. Açıqlığa qoyduq evimizi ama neyse. Şuradan görsün.
Hop hop. Neyse. Birazdan bitireceğiz videomuzu. Şunu yapalım. Neyse, yeniden videoyu bitirək də qurtarsın da. Hop. Ya şuraya geçseydim bari. Durun, hazır gelmişken şuraya gireyim bir bakayım. Allah. Sana bulaşmayayım hadi ben. Ben gidiyorum. Şu kalan odunları da koyalım da bitsin de. Hop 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 durup. Hop şunu koy. Yani bəs eləməyəcəm, onu onsuz da bilirik də. Arkadaşlar başlayayım, bir tane telefon zəng gəldi, ona cavab verməli oldum. Neyse. Devam edirik. Şimdi bu da bəs eləməyəcək, yəni o əlbəttə də. Yalnız canımızı, daha doğrusu iştahımız da getdi çoxarla. Neyse. Şuradan 1, 2, 3, şuradan 1, 4 koy, 1, 2, dur lan. Hem 3, 3 değil de. Şurada 2 olsa 1, 2, 1, 2. Dur o zaman dur. O zaman buranı full yapacağız. Dur da yalnız da dur lan dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 1, 2, 3, 4. Neyse burada böyle olsun. Hadi yet. En azından taslağına. Hadi. Hadi. Aha. <laughs> Gerçekten böyle bir inanılmazlık yok. Neyse. Şunu at. Şunu şu.
Neyse arkadaşlar, bugünün bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videoda gelecek. Diğer videoya kadar görüşene dek. Ama yaxşı baxın özünə. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Umarım seyrederken eğlenmişsinizdir. Ne bakın? Ne bakın? Ne bakın? Ne bakın? Öyle me me dersin işte. Bana bakıyor. Sonra diyor me. Öyle sen niye bana mı ölüyorsun, sonra da ben de sana da böyle bir şeyler yapayım ha? Bencil. Bencil. Neyse. Hatta dur lan, şunu da şöyle yapayım. Neyse, iyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Neyse böyle. Teşekkürler.